Bir Ehlullah'ın huzurunda bir an durmak ihlas üzere yüz elli sene ibadetten eftaldir. Kardeşlerim ne dersiniz buna? Bak şimdi biz bu nimetin içindeyiz elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyuracaklar ve huzuru şerifinde duracağız. Bu var ya bu an yüz elli sene ihlas üzere ibadetten eftaldir. Aman göreyim sağa sola bir ağaç bir tarafa bakman caiz olmaz. Gönlümüzü bağlayalım rabıta-i şerif üzere. Şimdi beklerken de boş durduğunuz zaman herkes tesbihini alsın, meşgul olsun. Sohbet varsa sohbeti dinlersiniz. Mesnevi adlı eserde Allah dostları ile bir oturuş, bir an, bin sene riyaz, riyasız ibadetten daha eftaldir buyuruyor. Bin sene riyasız amel etmek. Kardeşlerim bunu konuşmak kolay. Okuyoruz, dinliyoruz. Ya Rabbi anlamaya muvaffak eyle. Bir Allah dostunun huzurunda, hele kamil mükemmel bu dostlarının huzurunda bir an durmak bin sene ibadetten eftalmiş. Mevlana Celaleddin Rumi buyuruyor bunu. Sonra ne buyuruyor biliyor musunuz cemaat-i Müslüman? İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Buyuruyorlar ki bu tarikatı Aliye'nin büyüklerini methu sena etmek hususunda, bu tarikatı Aliye'nin büyüklerini methu sena etmek hususunda ciltler dolusu kitap yazsam bu fakirin onları methu sena etmesi ibare aynen böyle cemaat-i Müslüman. Sonu olmayan denizin yanında bir katre kalır. Biz nasıl anlayacağız cemaat-i Müslüman'ı? Vallahi bu büyükleri anlamadığımızı anlamak nasip etsin Cenab-ı Hak.